Bu videoda Shiba Coin balinaları tarafından gün içerisinde dokuz milyon dolarlık bir alım gerçekleştirildi. Bu haberi sizlere son dakika olarak aktarmak istiyorum. Hemen haberin detaylarına geçecek olursak en büyük iki Ethereum balinası tarafından toplamda dokuz milyon dolar değerinde üç yüz doksan üç milyar Shiba Coin satın alındığı doğrulandı. Aslında bu balina alımları üç işlemde gerçekleşiyor. Bir tane Ethereum balinası iki ayrı işlemde Shiba Coin alımı yapıyor. Diğer balina ise tek işlemde Shiba Coin alımı yapmakta. Burada da detaylar yazıyor ama size kanıtlı bir şekilde bu haberi göstermek istiyorum. Hemen Twitter'a WhaleStats yazdığımızda bir tweet çıkmakta. Yani WhaleStats balina istatistiklerinin paylaşıldığı resmi Twitter hesabı ve burada atılan bir tweette Light adlı Ethereum balinası altı buçuk milyon dolar değerinde iki yüz seksen yedi milyar Shiba Coin alıyor. Bu ilk işlemi. Light balinasının ikinci işlemine baktığımızda bir milyon dolar değerinde kırk dört milyar Shiba Coin aldığı doğrulandı. Yani Light balinası yedi buçuk milyon dolar değerinde Shiba Coin alımı gerçekleştiriyor. Aynı zamanda Light balinası Shiba Coin'in arzını yüzde beş nokta yetmiş yedisine sahip. Yani piyasa değerinin yüzde beş nokta yetmiş yedisine sahip diyebiliriz. Yani aynı zamanda Shiba Coin'lere de sahip diyoruz. Yani bu balina en büyük balinalardan bir tanesi. Diğer balinanın alımına bakacak olursak Bomber adlı Ethereum balinası ise kendisi bir milyon dört yüz bin dolar değerinde altmış bir milyar Shiba Coin aldığı doğrulandı. Hatta tweetlerin tarihini de göstereyim sizlere. Hepsi on iki Nisan tarihinde bu balina alımlar gerçekleşti. Bakın burada üç tane tweet gösterdim. üç tane balina alımı da on üç Nisan pardon on iki Nisan tarihinde gerçekleştiği doğrulandı. Şimdi Shiba Coin gün içerisinde çok güzel bir yükseliş yaptı. Yani dün bir düşüş yaşanmıştı aslında. Dün şöyle bir düşüş yaşandı. Günlük grafikte yaklaşık yüzde onluk bir düşüş yaşandı ve ani bir pump oldu bugün itibariyle. Bu pump'ın sebebi nedir derseniz hem balina alımları hem de Bitcoin'in izin vermesiyle birlikte Shiba Coin'de şu anda yüzde yirmiye yakın bir pump oluşmuş durumunda. Bu pump seviyesinde bir yükseliş mi derseniz hemen bakalım isterseniz. üç tane dört saatlik mumda yüzde yirmilik bir yükseliş yapmış. Diğer coinlere baktığımızda bakın sağda incelediğimizde X R P, T R X coin mesela Chiliz coin'e baktığımızda hepsi yüzde ikilik, yüzde üçlük yükselişler yaparken Shiba Coin'e baktığımızda bakın S H I B U S D T bazında yüzde yirmilik bir yükseliş göstermekte. O zaman pump'tır. Mesela tüm coin'ler yüzde yirmi yükselse Shiba Coin'e pump diyemeyiz ama Shiba Coin kendisini kanıtlamış burada. Yani zaten Shiba Coin aralarında en çok popüler olan coinlerden birisi. Balina alımlarda en çok gelen coinlerden birisi. Bugünkü yükselişi de şaşırtmadı. Yani yüzde yirmi bire yakın bir yükseliş yaptı. Çok güzel bir oranda yükseldi. Shiba Coin'deki kritik direnç bölgelerimiz nelerdir diye soracak olursanız şuradaki bölge direncimizdir. iki bin sekiz yüz bölgesi bizim kritik direncimiz. Diğer bölge ise üç bin olacaktır. Yani üç bin daha önemli diyebilirim aslında. üç bin direnci çünkü psikolojik bir direnç olacaktır. Hem de aynı zamanda geçtiğimiz günlerde de red demişiz. Mesela yirmi sekiz Mart tarihinde Shiba Coin üç bine çıktıktan sonra buradan bir düşüş yaşamış. iki bin beş yüze kadar bir geri çekilme yaşandığını görmekteyiz. Yani bu grafiğe baktığımızda biz iki bin sekiz yüz ve üç bin bölgeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bitcoin'de de böyle yükselişini devam ettirmesi gerekiyor aslında. Mesela şurada sarı çizgiyle gösterdiğimiz bir trend vardı. Bu trend çizgisinden çok güzel bir destek aldı. Yani bunun sebebi neydi? Adamlar sarı çizgiye değdiğini görünce Bitcoin'de de bir alım gerçekleştirdiler. Bitcoin'de de güzel bir yükseliş oldu. Aslında şuradaki dump'a göre bir yükseliş olmamış bile. Yani buradaki kırmızı mumlar daha güçlü bir kırmızı mum. Yani Bitcoin'deki kritik direnç bölge ise kırk bir bin sekiz yüz kırk iki bin beş yüz dolar seviyeyle takip edilmeli diye düşünüyorum. Yani oradaki direnç kırılımları Shiba Coin'e de aynı zamanda yarayacaktır. Yani Shiba Coin'i de olumlu etkileyecektir. Zaten Shiba Coin'i takip ediyorsak mutlaka Bitcoin'i de takip etmemiz gerekiyor. CoinMarketCap sitesine baktığımızda hacimde yüzde yetmişlik güzel bir yükseliş olmuş. Aynı zamanda yüzde on dörtlük bir piyasa değeri artışı olmuş. Yani bizim için önemli olan birisi, yani kısa vade inceliyorsak Shiba Coin'e hacim daha önemlidir. Biraz daha uzun vade bakıyorsak piyasa değerindeki artışlar daha önemlidir diye düşünmekteyim. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Shiba Coin'in son dakika haberlerinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bol kazançlar diliyorum. Görüşürüz.